Başkan günaydın. Yine üst üste giyindim ben, çok soğuk. Saat kaç? Saat 7:30. Oo. Bugün yağmurlu gösteriyor yine burayı. Kahve yapacağım kendime. Kalktım ama daha uyanamadım ya. Abi saat 9:30. Benim telefonun şarjı bitti, kapandı. Kameranın da şarjı bitti, bitecek şu an. %10 kalmış. Bizim İsmail abinin yeri kapalı hala ama powerbank'imiz dışarıda şarjdaydı. Onu alalım, kalanları da şarja takalım burada. Kamera yakalıyor mu bilmiyorum ama çok güzel yağmur yağıyor. Ben de böyle burada oturuyorum, telefon şarjda takılı. Şu an kaydı da telefondan alıyorum. Kamera ta karşıda dolabın arkasında. Ya vakit öldürüyoruz. Mekan kapalı hala. Abi mekan kapalı olunca ben kamerayla powerbank'i şarja bıraktım geldim. Diğer powerbank'i de dün bırakmıştım. Ama muhtarım onu içeri almış sanırım. Dışarıdaydı dolabın arasında. Ben onu alır gelirim diyordum ama dediğim gibi dükkanı kapatırken İsmail abi onu yüksek ihtimal içeri almış. Bıraktım geldim, çadırın içinde uzanıyordum. Bakın size ne göstereceğim. Yağmur yağıyor. Çok güzel yağmur yağıyor yine. Abi telefonun şarjını %40'a kadar çıkarttım. Kamera tamamen doldu. Şu an %100'de. Powerbank'i bıraktım oraya şarja. Geri gidiyorum şimdi. Lense yağmur geldi. Ve şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu az önce fark ettim. Biliyorsunuz dün balık yakalamıştık. Balığı da Bizim ufaklığın sepetine koydum. Onu da denizin kenarına bırakmıştım. Üstünü falan taşlarla yığdım. Sepetin içine de bir tane taş koydum ama gel gör ki şurada olması gereken sepet ortalıkta yok. Vay arkadaş ya. Az önce bir paçaları falan sığayıp şuraya kadar gittim öyle bir içeriye doğru ama görünmüyor. Öyle büyük bir dalga falan da yoktu ya. Acaba dün gelen giden birisi oldu da o mu alıp götürdük falan diye düşünüyorum. Normalde dalganın onu dışarıya doğru atması lazım. Ama içindeki taş ağır gelip de içeriye doğru yuvarlandı mı emin değilim. Su böyle hafif ılık ama dışarısı çok soğuk. Yoksa girip bakacağım suyun içine de. Burası hakikaten soğuk bugün. Sanki şeymiş gibi hani böyle sankisi yok, kış havası, bir yerlere kar yağıyormuş gibi yüksek ihtimal. Büyük ihtimalle yakın civarda bir yere kar yağıyor. Öyle bir soğuk var, kar soğuğu var. Merhaba. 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 Ağzını burnunu yerim senin. Ağzını burnunu yerim senin. Abi saat 2. Dün ben şöyle bir tavuk ciğeri almıştım kendime de. Bu buzluydu. Bugün çözülmüş. Daha da beklerse bozulacak. Bozulmadan pişirelim şunu. Yağmur yağıyor hala. Ufaklıkta mama yiyor kıt kıt. Küçük hanım merhaba. Senin yemek yiyişlerine kurban olurum ben ya. Ha, neyse hadi başlayalım yemeğe. Umarım jelimiz yeter bunu pişirmeye. Abi ciğeri doğradım, gittim deniz suyuyla kanını akıttım. Bir de temiz suyla duruladım. Plajdan da şunu buldum. Şu tahtanın bir tarafı yüksek geliyor, böyle devrilecekmiş gibi falan oluyordu. Bunu koydum ocağın üstüne direkt. Jelimiz de yanıyor. Umarım jel yeter bunu pişirmeye. Dün bunu alırken soğan da alayım diyordum ama 101'de yoktu. Ondan sonra da aklıma gelmedi, unuttum. Onun için soğansız, domatessiz, bibersiz, sade bir ciğer olacak.
Abi yemek yağını niye kola şişesinde taşıyorum diye soranlar oluyordu. Bak başkan, bu şişeler şöyle açılıyor. Bu çantanın içinde herhangi bir baskıya maruz kaldığı zaman da yağı fışkırtacağım diye korkuyorum. Sağdan soldan baskıya maruz kaldığında da atıyor bu bunu. Çıkmasa bile sağından solundan sızdırıyor. Bisiklet için tasarlanan bir şişe değil. Onun için kola şişesinde taşıyorum. Öylesi daha güvenli oluyor. Şimdi bunu ona aktaralım. Abi şöyle yağımı da hazırladım. Bundan sonra sıkıntısız, korkusuz bir şekilde çantada taşıyabiliriz. Az önce de meteorolojiden uyarı geldi. Antalya'nın genelinde bu gece ve yarın fırtına, sağanak yağış, sel, yıldırım düşmesi, şimşek çakması falan diye. Biz hani yağmurdan dolayı sıkıntı yaşamayız ama umarım deniz çok fazla yükselmez. Mesafemiz var, yüksekliğimiz de var. Hayırlısı. Allah da açtı açıkta olana sabır kolaylık versin. Zor. Bakma bana öyle. Bir tane kadınla adam indi buradan aşağıya. Bir de şu lavaboların oradan yolun altından geçiş var. Çıkmış onlarla gitmiş. Arıyorum arıyorum yok. Teyze geldi. Ya dedi bu bizim peşimizden karşıya kadar geldi. Kovalıyoruz gitmiyor da dedi. Gittim alayım diye kızdığımı anladı. Hani böyle bağırma çağırma hiçbir şey yok. Sinirli olduğumu hissediyor. Bu sefer benden kaçmaya başladı böyle. Koşturuyoruz. O bir tarafa ben bir tarafa. En son yakaladım şeyden, ipinden. Süt dökmüş kedi gibi de yatıyor böyle burada. Öyle neyse. Aslında şu fırtına gelmeden suya girip baksaydık biz sepet için ya. Yoksa biz bunu nasıl götüreceğiz yarın giderken? Büyük sıkıntı. O benim sepeti hacıladılar ya. Alıp götürdüler bence sepeti. Bilmiyorum, aklıma öyle geliyor. Çünkü çok sağlam taşlarla yığmıştım. Bir de denizde dalga yok. Doğru söyledim değil mi? Evet. Denizde dalga yok. Hayırlısı. Abi şöyle yemeğim hazır.
Bunu yaparken çatalı aradım aradım bulamadım. Çöp poşetinin içinden çıktı en son. Müsaadenizle bana afiyet olsun. Bir de kahve için su koydum kendime. Yemeğin üstüne bir de kahve içeriz. Efsane. Evet. Müsaadenizle. Abi yemeği yedik. Elhamdülillah doyduk. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Güneş çıktı ama rüzgar var. Rüzgar olmasa denizde şu bizim sepeti arayacaktım da rüzgar korkutuyor. Güneş çıkınca yakıyor. Kaza çıkartıyorum ama esince de üşütüyor, geri giydim. Onun öyle olunca. Hiç gerek yok. Abi şu bizim sepeti bulmamız şart. Yoksa ufaklığı nasıl taşıyacağız biz ya? Vay arkadaş. Sıkıntı büyük. Neyse, kahveye devam. Abi saat 4.30. Rüzgar kesildi. Efsane bir güneş var. Hem yüzeceğim hem de bizim ufaklığı sepete bakacağım denizin içinde mi diye. Ben hiç ihtimal vermiyorum denizden çıkacağını ama yapacak bir şey yok. Atlayalım bakalım suya. Şöyle bir de gözlüğüm var. Gözlükle suyun altında arayacağız. Bu gözlük uzun zamandır var ama hiç kullanmıyordum. Bugün bir kullanasım var. Soğuk. Buraya gel, hayır. Oh. Kafes yok. Ve hemen şöyle şurası boş, çok derin. Hadi gel. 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 Gireceğim mi suya, gel. Gel. Kafes yok ya. Vay arkadaş.
Abi saat 6. Denizin sıkıntısı, soğuğu şimdi çıkmaya başladı. Üşüyorum. Da kendime bir kahve yapacağım. Hakikaten çok soğuk ya. Güneş kayboldu mu titremeye başlıyorum. Öyle soğuk. <laughs> Jelimiz bitti ya. Az bir şey jel var. Bugünü kurtarırsa kurtarır. Yarın ne yapacağız bilmiyorum. Burada ateş yakamayız. Gerçi şu kumların üstünde yakabilirim. Zemine ya da etrafa zarar vermeden ama ne yakacağız? 2 gündür güzel yağmur yağıyor. Oduna falan gitsek şu karşıya öyle bir odun görünmüyor. Bulsak bile o odunlar da ıslaktır. Bizi çok zorlar. Ki dediğim gibi burada ateş yakmak da sıkıntı. Bakacağız bakalım, bir çözüm bulacağız. Abi saat 8.30. Kendime kahve yapıyorum. Çok güzel de yağmur yağıyor ince ince. Böyle başkan buradayız. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Fıstık. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Aferin sana. <laughs> Bay bay. Görüşürüz.